Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Eymen kendine yeni bir kanal kurdu. Bunu e, YouTube'dan görünce hepiniz her şey olayı anlat bulacaksınız. Şimdi ben bir yeni seri kurdum. Blok Craft serisi. Haydi başlayalım. Bu bizim tabletimiz. Bu da benim oyun yerim. Bakın birçok oyunum var benim. Şimdi Block Craft'ımıza giriyoruz. Ve oyuna başlıyoruz.
Gelin çaylarınızı için.
Evet arkadaşlar. İlk önce play diyoruz. Burası benim dünya. Ta ta tadam. Ben yaptım bunların hepsini. <laughs> Şöyle de kamp yeri yapayım dedim. Kuyu da bir yaptım ya. İçi de bomboştu kuyunun. Haydi başkalarının dünyasını ziyarete bir gidelim. Hay basalım. Gidiyoruz başkasının dünyasına. Açıl, açıl, açıl. Gidelim, açıl. Hadi açıl. Heh, geliyorlar arkadaşlar. Gökkuşağı dünyasıymış, gidelim. Ne güzelmiş ya. Bu oyun e, Amerikanca bir oyun. Fakat Türk insanlar da bunu oynuyor. O yüzden yani Türkçe yazdıkları belli oluyor arkadaşlar. İşte dünyası, bismillah. Yukarıda başladık oyuna. Ben şuradan mı atlasam? Aşağı ne yazılmış? Ne yazılmış? beş altı saniye bile daha geçmedi. Aman. Uzayın derinliklerine gelmiş arkadaşlar. Hmm, gökkuşağı dünyasıymış adı. Hadi gelelim. Hoppa. Gökkuşağı dünyası dediğin böyle olur adamım. Ne güzel ya. Oo, ne havalıymış ya. Tamam, bir beğen atarak gidelim artık. Evet arkadaşlar, şimdi Blok Craft videolarına bakacağız. Bu video biraz uzun sürecek arkadaşlar. Şimdi şöyle e, ne yazıyorduk ha?
Ben bir gün bile ben bir gün bilelim veya iki gün bilelim, üçüncü günü yiyelim.
Blok Craft, tamam. Çıkıyor arkadaşlar.
Ha, aynen.
Hadi çık sen de. Heh.
Tamam,
Evet arkadaşlar. Şimdi e, oyunumuz çıktı. Şimdi e, videoyu açtığım sırada hepimiz sessizce dinleyelim, tamam mı? İzliyoruz.
Eren Eymen. Gelin çay içsin.
Evet, dünyasından geldi. Yani harikaymış. Ben de böyle harikalar yaratabilirim değil mi? Fakat çok uzun süre arkadaşlar valla. İnsan anca yapıyor bu işleri. Çok blok istiyor. Hatta hep bloğunuz ikide bir bitiyor. Eğer internetiniz yoksa çok pişmansınız. Çünkü bloğunuz yarına kadar dolmayacaktır. İnternetsiz alınamıyor geri blok. Yani arkadaşlar çok sıkıntı olacak size yani. İkide bir gün gün bekleyeceksiniz. Yani anca bitirebilirsiniz. Ay konuşmayı, konuşmayacağımı unuttum, üzgünüm. Bakalım ne yapacak. Hadi ne güzel ne güzel işte. Steve yapmış. Bakalım yine nereye gidiyor. Fotoğraf çekecek, albümü koyacak. Benim de bir albümüm var arkadaşlar. Ana, Steve'in oraya geldi. Arkadaşlar Minecraft'ta Steve'i biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayınız. Bakın Pigman yapmış bir de. O Mısır piramidi. Ya çocuğum sen Mısır mısın Allah Allah? Mısırlı değilsin sen. Eyfel Kulesi'ni geziyor o zaman burada. Ya sen bütün ülkeleri mi işgal ettin de böyle oldu? Arkadaşlar bir ülkeyi fethetmeyi biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi konumuz bu değil. Haydi izleyelim.